Of, şöyle biraz video atayım. Hop. Tamam. Şöyle videomuzu attık. Tamam. Lan nereye girdim lan ben? Hı. Şöyle balkondan biraz hava alalım. Havasızlıktan öleceğim ya. Oh. Çok güzel. Allah, düşüyordum. O kim lan? Dur bir saniye. Aşağıya biri gelmiş. Sen kimsin? Ben Memati. Memati mi? Evet. Askere gitmeniz gerekiyormuş. Ne, asker zamanı geldi mi? Evet, askere gideceksiniz. Lan. O yüzden mi bana silah gönderdiler? Evet. Ya tamam Memati, sen ne oluyorsun? Ben Memati'yim, yani komutanınım. Tamam komutanım. Şimdi silahlarını al. Tamam. Silahlarını iyice bir dene. Gideceğiz. Tamam. Tamam be. Hadi görüşürüz. Şimdi tepeye çıkalım bir. Silahçıklarımızı alalım. Şunları hop hop hop. Bu da onun mermisi. Tamamdır. Komutanım daha siz gitmediniz mi ya? Dur bir deneyeyim. Yoha. İyiymiş. Tamam, öğrendim. Aferin. Yarın hazır ol. Yarın gideceğiz. Tamam. Da ben size niye yaklaşamıyorum? Bilmiyorum, hadi. Tamam. Evet, Memati komutan. Bunu istedi Memati komutan.
Neyse ya, ben de birazcık oturayım şöyle. Oh. Ana lan yağmur yağıyor. Komutanım siz daha gitmediniz mi ya? Hop. Oh. Kafama düşüyordun yavaş. Komutanım siz ne arıyorsunuz? Gidin artık ya. Seni bekleyeceğim ben burada. Komutanım gelin çay kahve içelim o zaman ya. Üşümeyin, yok bir şey yok. Askerde o kadar durunca üşümeyi unutursunuz. Tamam. Burada da ekmek şeylerimiz var. Tamam. Çöp kutusumuz var. Tepeye çık. Tamam, şimdi hazırlık. Tamamdır. Şimdi gelin bakalım buraya. Hop. Deli ya, ellerini uzattı dalıyor. Oğlum. Oğlum çok... Ah! Oğlum bıçak sapladı biri bana. Hangisiydi lan o? Lan gelmeye de... Allah! Tepede durursam dalamazlar. Hop. Aa, geliyor. Ah! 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 Yaralandım. Ah, kaçtım neyse ki de diğeri diğeri. Gel lan buraya. Gelme lan. Oğlum. O üstlerine basıyoruz. Hoppa. Bu sandık ne? Bu sandığı görmek istemiyorum. Ne alaka? Lan aa! Aa!
Lan nereye attınız lan beni? Lan beni buraya atıp duruyorlar. Oğlum tuzak kurmuşlar lan. Ben de onu nasıl göremediysem ben nasıl askerim ya. Ama iyi gizlemişler ha. Burada ne var? Kılıç var. Osmanlı kılıcı. Şuradan çıkmak istiyorum. İki üstlerini de şey yaptık. Daldık. Tamamdır. Lan gelmeye devam ediyor. Oğlum çok kanıyor lan. Bir de beni buraya atıyorlar. Ama da çırp. Bir de silahları yok. Yumruk yumruk sallıyorlar. Ve demir şeyler giymişler elleri. Tamam, bu sonları. Son sözün ne lan? Tamam. Oo, kazandım. İlk zaferim. Evet. Tek başıma geldim. Diğerleri öbür üstlerine dalıyor. Bu nasıl üst lan? Bu nasıl üst? Tuzak da kurmuşlar. Da komutanları yok. Komutanlar şurada olması gerekiyor. Şuna bak ya, ben az önce buraya düştüm ya. Ve birazcık yanık izleri var vücudumda. Şuna bak, bu nasıl bir şey ya. Evet, son savaşımı da kazandığıma göre artık ne yapsak? Bir şey yapamazsın. La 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 la. Lan. Geberin lan. Ah. Öldük. Öldük, öldük. Bizi yenemezsin. Yuh. Hayır.
Oh. <laughs> Lan. Oğlum adam zıpladı ya. Korkusuzca zıpladı. Derin çukura girse. <laughs> Aa, yanıyorum. Evet. Sıra kimde? Sende mi? Sen öl. Buna basın. Lan bas. Basacaksın. Aa. Şöyle. Nereye kaçıyorsun lan? Hop. Dal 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 dal. Evet. Tam kafasında. Kazanmadım. Gelsenize. Lan bassanıza. Aşağı düşecek. Oradan düşseydim valla. Dur lan ben onları atarım ki. Bir tanesini orada. Ne yapayım lan? Oh, oh, oh. Gerizekalılar kendileri de düştü. Oğlum vücudumda kaç tane yanık izleri var ya. Oğlum kaç kere. Nereye kaçıyorsun lan? Hayırdır lan? Lan tepesine çıktım. İn lan tependen. Tamam indim. Ölmedin. Kaçma. Siz ne yapıyorsunuz burada? Çukura boyladı. Oğlum bitmiyor lan, bu kadar zor olacağını düşünmemiştim.
Hop. Diğeri nerede? Oğlum ikisini aynı anda vurmuş. Gittin lan aşağı. Ah. Ah! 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 Ne oluyor lan? Ah! Nereye düştüm lan ben? Ha ha ha. Yakalandın. Çıkarın lan beni. Çıkarın lan. Bir çıkarsam vallahi size gününüzü gösteririm ha. Lan sadece 4 tane mermim, dur silahım var. Tamam. Şöyle hazırladık. Saldırın. Siz misiniz lan? Hayır da oğlum ben tek at ikisine. Hop. Lan ne oluyor? Ha ha ha, bu kadar. Lan askerlerimiz gidiyor. Lan bir mermim kaldı. Ha ha ha. Ama iki asker. Hop. İkisi aynı anda. Selam. Lan. Bunlar kılıç hasar vermiyor. Vurmayın. Ah, ah. Yumrukla dövüşürüm lan ben de. Ah. Geberin lan. Patronu patlatıyorsunuz lan, siz kimsiniz? Oğlum yumruk yumruğa savaşamıyorum ki. Ölmüyorlar. Ölün artık, ölün. Aha birinin cebinde kılıç düştü. Bu kılıç güçlüdür. Hop. Hop. Kritik vuruşla. Yendim onları da ben buradan nasıl çıkacağım? Onları yenmiş olabilirsin ama sıkıysa buradan da çık. Kılıçla kazarım ki ben bunları. Tamam. Ta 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 ta. Şimdi harika bir şey yap. He he he. Tamam, son talimat olan bu teröristlerin üstlerini patlatmak. Diğer üstlerini patlatmışlar, tek bu üstler var. Evet, şöyle bombişlerimizi döşeyelim. Şöyle of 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 of. İlk görevimde ilk savaşımı kazanıyor. Yapma lan. Yapacağım.
Bombalarım bitesiye kadar kaplanın. Sen yeri kapla, her yeri. Kapla kapla kapla. Kapla. Siz bizim Türkiye'yi böyle şeyler yaparsınız. Bir parça bile kalmayacak. Dur şimdi. Şimdi yak kaç. Yak. Let's go. Tepede parçalar kaldı da neyse. Tamamdır. Bu sefer gerçekten bittiler. Çıkar lan bizi buradan. Çıkar. Lan siz neredeydiniz lan? Çıkartıyorum bizi. Komutanınız nerede? Hepiniz aynısınız. Hepimiz beres. Şimdi hoppa. Lan ben komutanlarıyım. Seni yok edebilirim. Gerçekten mi? Hop. Ay yanıyorum. Ah. Seni öldüreceğim ölsem bile. Tamamdır. Hop. Ah! Ah! Ah yanıyor. Yansam da bir şey olur. Ama ölüyor. Ölme. Ölemem daha. Bu millet için yapacağım çok bir şeyler var. Koyun kaç koyun. Burada nükleer bombalar patlattık. Hayır. Hop hop. Tamamdır. Şimdi burayı yakalım ki buradaki bazı gizli şeyler saklamışlardır. Onlar da gitsin. De kırıldı. Ah! Ah! Lan nereye attınız lan beni? Ha ha ha. Geliyor. Hadi lan. Ah, ah, ah.